Hakkari Belediyesi Kadın Kooperatifleri İşbirliği ile 25 girişimci kadının açmış olduğu 15 mağaza açılışına hoş geldiniz.
Bütün annelerimizin kutluyorum. Ciddi bir emek var burada. Birçok kadının emeği var. Sayın Valimizin ve bütün belediyenin çok ciddi bir emeği var. Hiçbirini hiçbir sözcüğe sığdırmadan birçok kelimeyle anlatmak istiyorum. Timur Kadın Kooperatifleri Birliği Yönetim Kurulu üyelerimiz burada. Diyarbakır'da bizleri renkleriyle projemize destek veren Jeton Bölge Bayi bize teşvik ettiler. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Dışarıda bize söylemiş oldukları bir sözde bir pazar alanı istiyoruz. Daimi olarak, yani kermes olarak değil de kendimizin mağazalarında olacak kapalı bir mekan istiyoruz. Toplantı esnasında Sayın Valimize durumu arz ettik. Kendisi de ben ilgileneceğim dedi ve sadece bir ay sonra sözünde durdum. Bize inanarak, cesaretlendirerek bir ay sonra Sayın Tayyar Emre Valimi yardımcımız bizi aradı. Dedi ki size dedi halk pazarını verelim. Orayı güzelleştirebilirseniz, yapabilirseniz buyurun verelim. Bütün kadınlara ulaşmaya çalıştık. Şu an 25 kadın görüyorsunuz ama bu 25 kadının dışında inanılmaz bir ekip çalışıyor. Hakkari'nin neredeyse bütün mahallesindeki üreten bütün kadınları bir araya getirdik. Kadınlarımıza eğitildi. Haziran ayında tekrar eğitimler verilecek ve hibe destekleri sağlanacak.
Sayın Valimle Hatay'da tanıştık depremde. Biz asrın felaketini yaşadık. O kadar güzel Hatay'ımıza hizmet etti ve o kadar çalışkan bir insan ki konteyner imalatları yaptık. Kanser hastalarına, Yeşilay. Burada olmaktan çok mutluyum. Onunla Halk Bankası Üreten Kadınlar Yarışması'nda bizim yol kesişti. Sözü çok uzatmak istemiyorum. Tüm annelerimizin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Ama çok şanslısınız. Sayın Valim bu bölgede ve çok çalışkan bir validir. İnşallah başarılarınızın devamını diliyorum. Bütün kadınlarımıza da hayırlı olsun.
Kadın kooperatiflerimizin açılış gününü Anneler Günü'ne denk getirerek annelerimizin de kadınlarımızın da hayatın içindeki duruşlarını güçlendirmek, onların birbirine olan inancını pekiştirmek ve birlikte güçlü olma fikrini hep beraber uygulamasını görmek için bir araya geldik. Başta sevgili annem olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Rabbim sevdiklerinizle, çocuklarınızla nice huzurlu, sağlıklı bir ömür nasip etsin. Bugün hava da güzel, biraz da sıcak. Güzel bir işin ortaya çıkması için de güzel bir ortam oluşmuş. Değerli Ümmühan Hanımefendi ve kadın kooperatiflerimiz bir arayış içindeler. Onların birlikte beraber bir arada olmaları bizim açımızdan en büyük güç. Kendisi bu işin mihenk taşını, başlangıç lokomotif işlevini gördü. Diğer kadın kooperatiflerimiz de diğer dördüyle işbirliğini geliştirerek kadınlarımızın üretim anlamındaki gücünü pekiştirmek adına böyle bir projeyle bizlere başvurdu. Biz de elimizdeki tüm destekleriyle kendilerine, kadınlarımıza destek olmaya çalıştık. Temel prensip olarak aslında ürünün pazarlaması, kadın girişimcilerin sadece üreten tarafında değil de işin ticaret tarafında da, pazarlama tarafında da, şirketleşme tarafında da, marka oluşturma tarafında da eğitilmesi, onların kendi yerelde olan dinamiklerini belki ülkemize, belki dünyaya açılacak bir kapı şeklinde Hakkari'mizin güzellikleriyle bütünleştirerek dünyaya tanıtmak ana fikri. Çok Hakkari'deki bir üretilen ürünlerin dünyanın markası haline getirilmesi belki ütopik gelebilir ama hiç de zor değil. Bugünün dünyasında artık saniyeler içinde tüm bilgiye, evrenin her noktasındaki, dünyanın her noktasındaki insana ulaşabilecek bir teknolojik altyapıya sahibiz. Şehrimizin her noktasında tarımsal üretimden tutun da diğer noktalarda ata tohumdan ilaçsız üretime kadar birçok gıda üretiminin, konserve üretiminin, tatlı üretiminin, reçel üretiminin yapılabileceği imkanlar sunuyor. Kadınlarımız bunu değerlendirecek azim ve kararlılıkta olduklarını bize kendileri ifade ettiler. Onlarla beraber bu yola çıktık. Her konuda da destek vereceğiz. Lilyana Kadın Kooperatifimizin önderliğinde içeride 16'ya yakın mağazayı tabelaları ve dış şekil olarak hazırladılar. Onlar kadınlarımızı bir mağaza içinde bazen iki kadının üreticisinin, üç kadın üreticimizin ürünlerini sergileyecek hale getirdiler. Bunu da 4 kadın girişimci kooperatifiyle beraber yaptılar. Jatun Bölge Bayi ve İş Mimar Dilara Öner Hanım sponsorluğunda 15 dükkan, kafeterya, hanlı iş mekan boyama işlemleri tamamlandı. Proje kapsamında 10 adet 20 litrelik bir sürü ekipman ve desteği de kendilerine sağlandı. Habitat Derneği, Yüksekova Ticaret Odası, Demeter Kadın Kooperatifleri hep birlikte 50 kadına yönelik dijital pazarlama eğitimi verdiler. Bu eğitimler biraz önce ifade edildiği gibi devam edecek. Proje kapsamında biraz önce bahsettiğim gibi 16'ya yakın mağazamız açılacak. İnşallah Bu süreç devam edecek. Onların sadece mağaza ve pazarlama konusunda değil, hem üretim hem de bunun işletmecilik boyutunun geliştirilmesi babında valilik üzerinden, belediye üzerinden her türlü desteği vereceğiz. Birlikte güçlü olunacak bir ortam hazırlamak. Kadın kooperatiflerin kendi arasında bir rekabet ettiği bir ortam değil, kadın kooperatiflerin her birisinin birlikte güçlü olacağı bir ortam. Dolayısıyla Hakkari'nin, Hakkari'li kadınların, Hakkari'lilerin güçlü olacağı bir evreye doğru hep beraber geçmemiz gerekiyor. Uzaktan gelen misafirlerimize burada bize büyük bir güç verdiler. Onlara da şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Kadın dayanışmasının ve birlikteliğinin çok nadide bir örneği.
Üzere bütün kamu kurum ve kuruluşlarına, bütün destekçilere çok teşekkür etmek istiyorum Kadın Kooperatifleri Birliğimiz adına.
Ümmühan Hanım'ın atmış olduğumuz bu girişimcilik serüvenine bize verdiği desteklerden dolayı kendisine çok teşekkür ederiz.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz bizlere iyilikler ihsan eyle. Hayırlı, bereketli hanımlarımıza, Hakkari'mize, insanlarımıza hayırlı mübarek eyle.
Sen haydi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah sizin olur bunlar. Bakalım çalışır böyle insanlar. Hanımefendi de burada sen yapacaksın. Onları organize et. Çıkalım abi. Uğur getirin inşallah. Ben kahvaltı işi. İhtiyacımız var. Birlikte olmanız, kadınların birlikte olması.
Biz birbirimizle rekabet
İçselleşiyor bu işler de. Ben hepimizin aslında birlikte güçlü.